Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz tefrika ile ilgili. 42. surenin 13. ayetiyle başlayalım. Dinde Nuh'a tavsiye ettiğini, sana vahyettiğimizi ve İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi size de açık olarak buyurdu. Şöyle ki, dini ayakta tutmak, onda tefrikaya düşmeyin. Davet ettiğin bu din müşriklere ağır geldi. Allah dinine dilediğini seçecek ve kendisine yönelenleri de hidayete erdirecektir. En aqimu dine ve la teteferraku fihi. Dini ayakta tutun ve onda tefrikaya düşmeyin. Dinde ayrılığa düşmeleri ise kendilerine ilim geldikten sonra, yani ilim gelmeden önce küfür tek bir milleti diyoruz ya, küfür tek bir milleti. Ne zaman ki ilim geldiğinde, ilim geldikten sonra, yani vahiy geldikten sonra aralarında bu ayrılık oldu. Sırf aralarındaki düşmanlık, kızgınlık ve ihtirastan dolayıdır. Eğer Rabbin tarafından belirli bir vakte kadar önceden verilmiş süre olmasaydı haklarında hüküm verilir ve işleri bitirilirdi. Onlardan sonra kitaba varis kılınanlar da onun hakkında şüphe içindedirler. 42. surenin 14. ayeti. Dinde tefrika olmaz. Yani dinin bir parçasını alıp onunla yaşamaya çalışıp diğer bölümlerini görmemezlikten gelmek, başka bir grup de dinin diğer bir bölümünü alıp onunla amel etmeye çalışıp ve başka bir grup dinin bir diğer parçasıyla yaşamaya çalışır ve hiçbiri dinin bütününü almadan kendilerini tam dindar kabul edip diğerlerini yanlış ve sapkın kabul ederek dinde tefrika oluşturmaya çalışmış olduğu halde bunun farkına varamamış ne yazık ki.
Dünyevi işlerde farklılıklar olabilir mesela. Yani farklı farklı iş, sanat, zanaat, meslek benzeri işlerde farklılık olmalıdır ve zarurettir de. Herkes aynı işi yaparsa bu olacak şey değildir. Herkes herhangi bir mesleği hep aynı işi yapsa ne olacak? İş olmaz. Herkes farklı farklı işlerin yapması dünyevi işlerde normaldir ama dinde tefrika olmaz. Doğrusu Musa'ya kitabı verdik. Onda ihtilafa düştüler. Daha önceki söz olmasaydı Rabbin aralarında hükmünü verecekti. Onlar şüphe içindedirler. Onun hakkında 41. surenin 45. ayeti. Musa Aleyhisselam gelmeden önce içinde bulunduğu toplum tek bir inanç içindeydiler. Kendilerine açık deliller geldikten sonra tefrikaya düşenler gibi olmayın. İşte onlar için azim bir azap vardır. 3. surenin 105. ayeti. İnsanın elinde ilahi kitap varken onda tefrikaya düşmek olacak şey değildir. Şayet ona uyulmazsa dünyada büyük bir zillet yaşar. Tıpkı günümüzde olduğu gibi 2 milyar <clears throat> Müslüman var fakat hiçbir etki ve yetkiye sahip değiller. Çünkü dinde tefrikaya düşmüşler. Her biri kendi fırkasını doğru, diğerlerini yanlış, sapkın görüyor. Ondan dolayı suyun üstündeki çer çöp misali gibi olmuşlar. Koca bir Müslüman alemi. Yine 98. surenin 4. ayeti şöyle der. Kendilerine kitap verilenler tefrikaya düşmediler. Ancak kendilerine açıklayıcı geldikten sonra tefrikaya düştüler. Hak gelmeden batılın batıl olduğunu anlaşılmaz. Yani aydınlık olmadan karanlığın karanlık olduğunu göremezsin. Her şey zıddıyla belli olur. Karanlık ve aydınlık, güzel, çirkin, siyah, beyaz, gece, gündüz, sıcak, soğuk, hak, batıl. Yani her şey zıddıyla belli olur. Geçmiş ümmetler tefrikaya düştüler. Dünyaları zillet oldu, ahiretlerini kaybettiler. Ne yazık ki Müslümanlar bundan Bundan ders almadılar. Kendileri de aynı akıbeti yaşadılar ve yaşıyorlar. Yani Müslümanlar önceki ümmetlere ders almadığı için aynısı Müslümanların da başına geldi. Üçüncü surenin 103. ayeti. Olur ki doğru yolu bulasınız diye Allah ayetlerini açıklıyor. Hani bir zamanlar birbirinize düşman idiniz. Ateş çukurunun tam kıyısındaydınız. Sizi ondan ikaz etti, kurtardı. Birbirinizin kalbinize sevgiyi ısındırdı. Sizi kardeş kıldı. Öyleyse hep birlikte Allah'ın ipine yani Kur'an'a sarılın. Sakın sakın tefrikaya düşmeyin. Fakat Müslümanlar ne yazık ki Kur'an'a sarılmadılar. O Allah'ın Müslümanları Kur'an ile kardeş kıldığı o kardeşliğin kıymetini bilmediler ve tefrikaya düştüler. Her bir grup dinin bir parçasıyla amel etmeye çalıştı. Diğerlerini küfürle itham etti ve mezhepçilik, falancılık araya girdi. Müslüman olmadan önce bazı ırklar, kabileler, gruplar, devletler birbirlerine düşman idi. İslam kardeşliği sayesinde bu düşmanlık ortadan kalktı, kalpler birbirine ısındı. Kur'an'a sarılmak ile bu iş gerçekleşti. Muhammed Aleyhisselam döneminde bu kardeşlik oldu, gerçekleşti Kur'an sayesinde. Çünkü dinin tek kaynağı ilahi vahiy idi. Peygamber Aleyhisselam zamanında dinin tek kaynağı vahiy idi. Sen sana tabi olana uy. Başta Nebi Aleyhisselam, yakın arkadaşları ve tüm müminler hep birlikte Kur'an'a sarıldılar. Onun helal kıldığını helal, haram kabul ettiğini haram kabul ettiler. Yani ona hiçbir şeyi ilave etmediler ve bir şeyi de çıkarmadılar. Yani tamamıyla Kur'an'a uydular. Ne Kur'an'a bir şey eklediler ne de onda herhangi bir şey çıkardılar. Daha sonraki zamanlarda dinin zamanlarda ne yazık ki tek kaynaktan çoklu kaynaklar edinmekle gruplar, fırkalar, mezhepler, tarikatlar, cemaatler ortaya çıkınca Allah'ın arı duru dinini mehcur bıraktılar.
Her bir grup dinin bir parçasını alıp onu öne çıkararak onu dinin tamamı ve en doğru olduğuna inandı ve böylece aralarına tefrika düştü. Tıpkı cahiliye devri gibi. Yine birbirlerine düşman oldular. Dünya milletlerine karşı savrulup darmadağın oldular. Sayıları çok, güçleri yok. Çünkü aralarına hastalık girdi. Irkçılık, kavimcilik, mezhepçilik. Bu hastalıktan kurtulmanın tek bir yolu vardır. Yeniden Kur'an'a hep birlikte sarılmak. Yani dinde tek ilah, tek Rab kabul etmek ile mümkün. Ancak böyle mümkün olur. Bunun dışında tüm Müslümanları bir araya, yani tek inanç etrafında toplamak mümkün değildir. Şöyle bir soru akla gelebilir. Diğer din sahipleri neden Müslümanlar gibi darmadağın değil, birbiriyle savaşmıyorlar? Çünkü onların uymuş olduğu din gerçek din değildi. Yani din adamları onu bozmuşlardı. Onlar da ilk zamanlarda birbirleriyle çok savaştılar, çok kanlar döktüler. Mezhepçilik de, onlar da mezhepçilik yaptı. Mezhep savaşları vardı. Onlar da arasında da olmuş böyle tarihte. Bu kavgaları yüzyıllar sürdü. Yüzyıllar sürdü. Ta ki din ile kiliseyi birbirinden ayırana kadar, ondan sonra güçlendiler ve dünyaya hakim oldular. Yani Müslüman alemi neden böyle oldu? Çünkü bunlar sahte dinlerini bıraktığı zaman ve aradaki kavgalar da bitti ve adamlar dünyaya bugün hakim oldular. Müslümanlar ne yaptılar? Birbirlerini tefrikaya düştüler. Birbirini mezhepçilik yaptılar, ırkçılık yaptılar. İşte gruplara, parçalara ayırdılar. Diğer bir grup, diğer bir grubu küfürle itham etti, müşriklikle itham etti, şununla itham etti ve aralarında tefrika düşünce güçleri kalmadı ne yazık ki. İşte bundan dolayı eğer Müslümanlar da bu tefrikalar, bu gerçek olmayan dini bıraksalar, tamamıyla Allah'ın dinine yani arı dürü dine, Kur'an'a sarılsalar ve yine birlik oluşur ve Allah'ın izniyle dünya yine söz sahibi olurlar ve hiçbir kınayının kınacasına korkmazlar ve Allah'tan gayri hiç kimseden ne korkarlar ne sakınırlar ve maddi ve manevi güçlü olurlar. Hiç kimse Müslümanlara zarar veremez. Bugün bir avuç İsrail, Filistin'e ve dünya meydan okuyor. Hiçbir Müslüman, 50 kusur Müslüman ülkesi var sözde ama hiçbirisinde bir çıt çıkmıyor. Neden? Çünkü dağınıp gruplara parçalanmışlar. Bir grup yani onlara destek çıkmış olsa diğer grup çıkmaz. Hatta tam tersi o grup o öbür Müslümanlara karşı çıkar. Bundan dolayı hiç kimse cesaret edip de o kardeşlerimize yardım etmiyor, edemiyor. Bunda bu tefrikalarda kurtulmak için yine Allah'ın buyurduğu gibi وَاَعْتَسِيمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ وَلَا تَفَرَّقُوا. Yani hep birlikte Allah'ın ipine sarılın, sakın tefrikaya düşmeyin. Allah'ın ipi tektir, Kur'an'dır. Yani وَاعْتَسِيمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ ve hablu falan yok. Tek bir habl vardır, o da Kur'an'dır. Hep birlikte bizim tek kurtuluşumuz, Müslümanların tek kurtuluşu Allah'ın kitabına yeniden sarılmak ile olur. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Vesselamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.